Merhaba, bugün sizlere üçüncü ara değerlendirme hedefleri doğrultusunda gerçekleştirdiğim akıllı ev sistemi prototip çalışması hakkında detaylı bilgi vereceğim. Bu projede I O T teknolojilerini kullanarak bir akıllı ev sistemine ait temel fonksiyonları gerçekleştiren bir prototip devre sistemi geliştirdim. Şimdi bu prototipin özelliklerini ve nasıl çalıştığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Prototip devre, akıllı ev sistemlerinde yaygın olarak kullanılan sensörler, modüller ve bir web arayüzü yardımıyla çeşitli işlevleri gerçekleştirebiliyor. Şimdi bu devredeki işlevleri inceleyelim. Uzaktan röle kontrolü. Bu özellik evdeki cihazları kontrol etmek için kullanılır. Röleyi web arayüzü üzerinden açıp kapatabilirsiniz. Örneğin bir lambayı ya da başka bir elektronik cihazı bu röle aracılığıyla yönetebilirsiniz. Kullanıcı dostu bir web arayüzü ile sistemin her yerden kontrol edilebilir olması ev otomasyon sistemlerinin önemli bir parçasıdır. Sistemde L E D'in durumunu uzaktan kontrol edebiliyorum. Web arayüzünden bir düğmeye tıklayarak L E D'i açıp kapatma işlemi yapılabiliyor. Bu işlev özellikle bir odanın aydınlatmasını ya da dekoratif ışıkların kontrolünü sağlamak için kullanılabilir. Harekete bağlı röle modu. Hareket sensörü sayesinde röleyi otomatik olarak kontrol edebiliyorum. Eğer sensör bir hareket algılarsa röle aktif hale geliyor ve bağlı olan cihaz çalışmaya başlıyor. Bu özellik özellikle enerji tasarrufu ve güvenlik önlemleri için oldukça faydalı.
Işığa bağlı servo modu. Bu modda servo motoru ortamın ışık seviyesine göre hareket ettirilebiliyor. Eğer ortam ışığı belirli bir seviyenin üzerine çıkarsa servo motor hareket ederek farklı bir pozisyona geçiyor. Bu perdelerin otomatik açılması ya da panellerin yönlendirilmesi gibi uygulamalarda kullanılabilecek bir özellik.
Servo motor ayrıca web arayüzü üzerinden uzaktan da kontrol edilebiliyor. Motorun açısı arayüzdeki kontrollerle kolayca ayarlanabiliyor. Bu işlev akıllı robotik sistemlerde ve mekanik düzeneklerde kullanım için ideal bir örnek oluşturuyor. Sistemde bir D H T yirmi iki sıcaklık ve nem sensörü kullandım. Bu sensör ortam sıcaklığını ve nem seviyesini ölçüyor. Web arayüzü sayesinde bu verileri gerçek zamanlı olarak görebiliyorum. Böylece ortam koşullarını izlemek ve gerektiğinde müdahale etmek oldukça kolay hale geliyor. Hareket algılandığında bu bilgiyi web arayüzünde görebiliyorum. Sistem harekete duyarlı bir şekilde çalışarak güvenlik gereksinimlerinin karşılanmasını sağlıyor.
Yangın bilgisi izleme ve buzzer kontrolü. Yangın sensörü alev algılandığı anda bir buzzer çalıştırıyor. Bu erken uyarı sistemi tehlikeli durumlarda hızlı bir şekilde müdahale edilmesini sağlıyor. Bu özellik yangın güvenliği için oldukça önemli. Gaz seviyesi bilgisinin izlenmesi. Gaz sensörü ortamda tehlikeli gaz seviyelerini ölçüyor ve bu bilgiyi web arayüzüne aktarıyor. Gaz seviyesi kritik bir noktaya ulaştığında bir led yanıp sönerek görsel bir uyarı oluşturuyor. Bu olası gaz kaçaklarında erken müdahale etme imkanı sunuyor. Son olarak ortamın ışık seviyesini ölçen bir L D R sensörü kullandım. Bu veriyi web arayüzü üzerinden kolayca görüntüleyebiliyorum. Bu özellik ışıkların otomatik olarak kontrol edilebilmesi gibi enerji tasarrufuna yönelik sistemlerde faydalı olabilir.
Sonuç olarak bu proje, I O T teknolojilerini öğrenmek ve gerçek hayatta karşılaşabileceğimiz birçok akıllı ev senaryosunu anlamak için tasarlandı. Sensörlerden alınan verilerin gerçek zamanlı olarak izlenmesi ve kontrol edilebilmesi sistemin önemli bir parçasını oluşturuyor.